Herkese selamlar arkadaşlar. Yine çok güzel bir video ile karşınızdayım. Bayağıdır yokum. Uzun süredir video atmıyorum. Birazcık hem mental açıdan atamıyorum hem de bu piyasanın kötü olmasından dolayı sizlere böyle ne bileyim işte videolar atmak istemiyorum. NFT'lerle alakalı zaten her şey çökmüş bitmiş bir şekilde olduğu için sizleri de böyle ne bileyim işte hem umutlandırmak istemediğim için hem de işte bu tarz böyle herkesin para kaybettiği dönemde böyle bu tarz şeyler çekmek istemedim ama şu an piyasa biraz daha iyi, biraz daha toparlamış gibi olduğu için ben de video çekme kararı aldım. Bu aslında NFT'lerle alakalı bir video değil, kripto paralarla alakalı bir video gibi. Şöyle biliyorsunuz, herkes Tiktok uygulamasını mutlaka biliyordur, duymuştur illaki. Yeni bir çıkan uygulama var. Adı Celebe diye bir uygulama. Bu uygulama Tiktok gibi aynı. Beğeniyorsunuz, insanları takip ediyorsunuz, video atıyorsunuz. Para kazanabiliyorsunuz. En önemlisi bu. Aslında bizim burada Tiktok gibi olmasının bir amacı yok. Burada para kazanmamız. Para kazandığımız için ben bu videoyu çekmeye karar verdim. Hızlı para kazanabiliyorsunuz. Kolay para ve hiçbir şekilde para yatırmıyorsunuz. En önemlisi bu. Para yatırmadan sıfır parayla hızlı bir şekilde para kazanabilirsiniz. Uygulama daha yeni çıktığı için en azından bu bir iki ay, 3 ay içinde çok güzel paralar kazanabilirsiniz. Aylık 100-150 dolar, 200 dolar belki de kazanabilirsiniz, mümkün. Nasıl olacağını anlatıyorum. Anlatacağım. Çok basit. Hiçbir şekilde para yatırmıyorsunuz bu arada. Hiçbir şekilde o token'ı falan almak yok. Şimdi MetaMask cüzdanı bağlamamız gerekecek ve asla asla asıl kullandığımız MetaMask cüzdanı bağlamak yok. Yeni bir MetaMask cüzdanı açın. Başka bir tarayıcıdan açın. Google Chrome kullanıyorsunuz, Microsoft Edge'den açın MetaMask'i. Onu kullanmayacaksınız. Açın yani. Hani ne bileyim adamlar belki dolandırıcı, bilemezsiniz. Ve hiçbir şekilde de para yatırmıyorsunuz. Bunları dedikten sonra içeriğime geçiyorum ve sizi hiç bekletmeden anlatmaya başlıyorum. Anlattığım gibi uygulamanın da Celebe adı. Şimdi bunu ilk önce App Store'dan ya da Google Play'den indirmeniz gerekiyor. Bunu mobil olarak indirmeniz gerekiyor arkadaşlar. En önemlisi bu. Bunu mobilden yapıyoruz. Bilgisayardan bu uygulama kısmı bilgisayardan olmuyor. Şimdi ben mobilimi açtım. Burada birlikte yapalım. Celebe yazdığımda zaten ilk çıkan direkt çıkıyor burada Celebe diye. Bunu indiriyorsunuz. Ondan sonra buraya kayıt oluyorsunuz. Normal bir işte üyelik kaydı gibi, nasıl üye oluyorsunuz bir yere, mail adresi falan istiyor sizden. No, isim istiyor, kullanıcı adı istiyor.
Ondan sonra size üye olurken görevler veriyor. İşte 10 kişiyi takip edin diyor mesela. Doğum tarihinizi girin diyor. İşte mailinizi onaylayın diyor. Bu görevler sayesinde de size bu Celebe Coin diye, yani Celebe Coin, Celebe Token adında bir token veriyor. Bu token'ı da Fancy adında bir token'a çevirip satıyoruz. Onu anlatacağım. Oradaki görevleri ilk önce bir yapın. Orada sizden bir referans kodu istiyor. O referans kodunu eğer yaparsanız, girerseniz benim referans kodumla. Altta bıraktım, hatta şurada da şu an görüyorsunuz referans kodunu. O kodla girerseniz siz 500 puan, ben 500 puan kazanıyorum. Eğer girmezseniz ben de sen de kazanamıyorsun 500 puan ekstradan. Kazanmak istiyorsan 500 puan ekstradan referans koduyla kayıt olabilirsin. En sonunda zaten istiyor senden referans kodunu. O görevleri yaptıktan sonra en sonunda referans kodu istiyor. Oradan girip ikimize de hem sen hem ben 500 puan kazanabiliriz. İstiyorsan yap, istemiyorsan yapma. Sana kalmış orası. Neyse. Ondan sonra senden bir tane video atmanı istiyor. Onda da puan veriyor. İşte ben böyle bir saçma sapan bir duvarı çekmişim, video atmışım yani. Hani videoyu böyle önemseyeceksiniz eğer, tabii siz bilirsiniz ama önemsemeyebilirsiniz. Burada ondan sonra günlük görevler var böyle yapabileceğiniz, ne gibi? Video izleyip kazanabiliyorsunuz. Mesela işte atıyorum bak bir tane Türk arkadaş atmış. Ben bunu beğenmişim zaten. Mesela burada beğenince de kazanıyorsunuz ve şu 7 saniye doluyor bak, 6, 5, 4 diye. O dolduktan sonra da tekrardan bir size Celebe token işte artık neyse ondan veriyor. Kazanıyorsunuz. Şimdi ben bunları yaptım. İşte kazandım, kazandım, kazandım. Bunları yaptım, görevleri yaptım. Ben bunu nasıl paraya çevireceğim diyorsunuz. Şimdi en önemli kısma geldik. Burada My Wallet kısmı var telefonda. Bakın burada puanınız yazıyor ve burada da Fancy diye bir size uygulama atıyor. Bu Fancy'yi bilgisayarda girerseniz sizin için daha sağlıklı olur. Çünkü MetaMask'e falan bağlanmanız gerekecek burada. Burada Fancy'ye girdim bilgisayardan. Bakın burada MetaMask'i kullanmadığınız MetaMask olsun lütfen ve para hiçbir şekilde atmayın. Bunları söyleyeyim. Burada Connect Wallet diyor, tamam mı? Burada MetaMask'ime bağlan diyor. Ben şimdi burada MetaMask'imi bağladığım için direkt bağladı. Siz de işte hangi account'u bağlayacaksınız onu bağlıyorsunuz. Burada My Page kısmı var. Yani işte ayarlar kısmı gibi düşünebilirsiniz. Burada Edit Profile var. Profil var. Profil ne? Burada Edit Profile. Edit Profile ne ya? Edit Profilde uygulamada bakın. Edit Profilde name ve nickname adı var. Tamam mı? Burayı name'iniz neyse ve nickname'iniz neyse buraya yazıyorsunuz. Bu birinci.
İkincisi, e-mail adresinizi buraya giriyorsunuz. Hangi e-mail adresiyle kaydolduysanız buraya girip bakın şöyle girdiğinizde şurada onay kısmı var. Tamam, buradan onaylayacaksınız. Bunu unutmayın. Ondan sonra da şu Celebe ID yazan yer var. Burada Celebe ID'de ne gireceğiz diyorsanız My Wallet kısmına girdiğinizde uygulamada bakın en üst sağda Verification Code var. Buna tıkladığınızda size 3 dakikalık bir kod veriyor. Bu 3 dakikalık kodu buraya girip şurada yine onayladığınızda, onaya bastığınızda burada Save Changes'e tıkladığınız anda hesabınız buraya bağlanmış oluyor. Burada nasıl paraya çevireceğim şimdi diyorsanız Swap kısmına tıkladınız. Tamam. Burada bakın cüzdanınızda artık kaç Celebe varsa burada size gösteriyor zaten. 1349 Celebe yaklaşık 0.57 Fancy yapıyor. Burada Fancy'nin değeri ne kadar? CoinMarketCap'ten bakabilirsiniz. Burada 3.36 dolar diyor. 3.36 dolar yani 1349 Celebe 0.60 Fancy yapıyor. Bu da işte 1.8 2 dolar falan yapıyor. Zaten burada minimum 50.000 hani Celebe çevirebilirsiniz diye size söylüyor. Burada minimum 50.000 Celebe de işte nasıl kazanırsınız? Referans koduyla kazanabilirsiniz. Videolar atarak kazanabilirsiniz. Görevleri yaparak, video izleyerek kazanabilirsiniz. Bunu günlük olarak hani böyle bir saatinizi ayırdığınızda yaklaşık bir ay içinde 80-90 dolar gibi para kazanabiliyorsunuz. Böyle uğraşırsanız eğer. Bu da gayet güzel bir para. Hiç para atmadan, hiçbir şekilde para göndermeden 80-90 dolar güzel bir, iyi bir para bence. Türkiye şartlarında özellikle bu şekilde para kazanabilirsiniz. Videoyu böyle artık bitirme kararı aldım çünkü kameram 2 dakikada bir donup gidiyor. Bir şekilde sinir oldum şu anda kameraya. Donmadan ben size söyleyeceklerimi zaten söyledim. Aklınıza takılan bir şey olursa yine yorumlar yazabilirsiniz. Referans kodum yorumlarda. İsteyen kaydolur, isteyen kaydolmaz. Siz bilirsiniz. Siz de getirerek arkadaşlarınızı bu şekilde kazanabilirsiniz. Dediğim gibi MetaMask'inizi asla kullanmadığınız bir MetaMask olsun. Kendinize iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Para kazanmaya devam ediyoruz. Çok güzel videolarla karşınıza geleceğim. Bunu size söyleyeyim. Grafik okumayla alakalı fiyat tahmini, price action dediğimiz olayla alakalı videolar yakında gelecek. Biraz daha öğrenme aşamasındayım. Ama tam emin olduğum zaman da size de güzel videolar atacağım. Bu konuyla alakalı nasıl fiyat okuyarak para kazanabiliriz, bunları anlatmaya çalışacağım. Şimdilik bu videoyla <laughs> idare edin. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.